Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Suriye önemli. Suriye'de Ahmet Şara'nın özellikle yani silah zoruyla bazı işlerin olmayacağını söylemesi güzel. Özellikle Ahmet Şara ittifaka önem veriyor. Zaten bu ittifakın olabilmesi, insanların öncelikle Suriye halkının kendi aralarında anlaşabilmesi lazım. Yoksa dışarıdan bir sürü ülkelerin, Amerika'nın siyasi ajandası, İsrail'in olabilir. Dolayısıyla o ülke Suriye halkının kendi aralarında anlaşması lazım. Birbirlerini kırmadan, dökmeden anlaşmaları lazım. Ahmet Şara'nın e, şeyini okuyalım, verdiği e, yazıyı. Abdi ile varılan anlaşmanın uygulama mekanizmasına ilişkiler, ilişkin görüşmeler başladı. Suriye Devlet Başkanı Ahmet Eşşara, Suriye'nin birleşmesi için verilecek mücadelenin kan ve askeri güçle yürütülmemesi gerektiğini vurgulayarak her türlü bölünmeyi reddetti ve İsrail'i güneye müdahale etmekle suçladı. Şara, cumartesi gecesi devlet televizyonunda yayınlanan bakanlar ve siyasetçilerin katıldığı İdlib ilinin önde gelenleriyle yaptığı diyalog toplantısında yıpratıcı savaşın ardından bir uzlaşma mekanizması bulmanın gerekliliğini vurguladı. Suriye Cumhurbaşkanı ülkenin kuzeydoğusundaki geniş bölgeleri yöneten Kürt yönetimiyle Suriye makamları arasında yürütülen görüşmelere de değindi. Şarku'l Avsat'ın televizyondan aktardığına göre Şara, bir anlaşmaya varılacak. Şu anda uygulama mekanizmalarını müzakere ediyoruz dedi. A B D himayesinde Şara ile Suriye Demokratik Güçleri lideri Mazlum Abdi arasında on Mart'ta imzalanan ikili anlaşmanın uygulanması taraflar arasındaki anlaşmazlıklar nedeniyle sekteye uğradı. Evet, yani iki tarafın buluşup, daha doğrusu Dürzilerin hepsinin, Kürtlerin, Arapların, Türkmenlerin hepsinin ortak paydada buluşup kendilerini yönetmeleri gerekiyor yani demokratik bir şekilde. Yoksa dışarıdan başkaları gelirse herkes birbirine vurdur, kırdırır. Gerek yok yani Amerika'nın ve İsrail'in oraya gelmesi. Kendi aralarında anlaşırlarsa iyi olur. Teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için.